Herkese SVA, nasılsınız? İyisiniz umarım. Gününüz güzel geçiyordur. Durun oğlum. Mid'de Zed'im. Karşımda Malzahar var. Hepinize iyi seyirler.
Aha.
Tamam.
Bir kahve daha içeceğim. İçer misin?
Yok.
Bana ne amına koyayım, içme.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Doğru mu? Vay amına koyayım. Şom ağzını sikeyim.
Oo, bok gibi Q attım. Öldü. Oğlum neymiş bu ping? Tamam. Dito getirdi, kullanıyorsunuz da. Aa, adam bende lan. 3 level Twitch gank attı bana. <laughs>
Ya Twitch nerede acaba ya?
Base'de.
Amcık hiç beklenmedik yerlerden çıkıp geliyor ya.
Geçmiş olsun. Twitch'e gelin.
Gözükmüyor orospu çocuğu. Ya çok... Aa.
Aha.
Çok güzel.
Dön ona.
Dönüyorum.
Ananın amı. Oo. Oo.
Çok iyisin.
Thank you. Buna koyduklarım.
Ben kaçar.
Girin.
Aynen.
Girin, geldim. Geldim.
Aa, Cho'Gath görmüyor ki. Aha.
Tamam.
Spell aldık.
Gel buraya Twitch. O mid'e gank atıyordu ne?
Gördüm.
Öldü bu sefer. Sıçrası da yok.
Bak burada adam var galiba.
Aynen kanka. Bak bakayım orada mıyım?
Buna koyayım. Ben öldüm.
Ne? Hayır. Ulan Rune öldün değil mi?
Hay amına koyayım. Kanka.
Shaco mid push yerine.
Ah şeyim gölgem kapandı. Bu kim lan?
Kim?
Jinx.
Jinx?
Aa, Malzahar da geldi. Aa, Twitch de geldi. Gidin şimdi.
Kanka onlar base'den sana bilenmiş onlar.
Gelsinler.
Aha! Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, aynen Ekko. Çok iyi pusu kanka. Bir de öyle pusu atma, tamam mı? Hadi. Öl kanka öl. Hadi. <laughs>
<laughs>
Tam seni izliyordum. Beynine yedim. <laughs> Geliyor.
Çık, dikkat et.
Diğer ki teki.
Geldi. Ekko da geldi.
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Oha.
Ay. İlk kule mi lan bu? Aynen çok iyi. Geliyorum bota. Az önce attığı gengin bir intikamını tekrardan alayım. Yeter.
Nice. Ne yapıyorsunuz lan?
Çık amına koyayım, geliyorlar.
Aha.
Ananı sikeyim. Allah'tan sana attı.
Siktir. Allah'tan bana atmış. Aha.
Kestim.
Sen bayağı yok ettin ya. Aa, teleport geliyor lan.
Bak şimdi.
Dur. İzleyemiyorum. İzliyorum.
Tamam, bir şey yapamadım zaten.
Ölmüşsün amına.
Orospu çocuğu base'den hızla geldi.
<laughs>
Aha. Çık lan.
Ne oldu? Aa, Jinx tek. Öldün lan.
Neredesin? Hayır. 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 Oğlum hani Draktharr'dayken damage yemiyordum Rito.
Yemiyor.
Aa, kim var burada?
Surprise, motherfucker.
Ananın amı var burada. Ne oluyor lan?
Ne oldu? Tecavüz kaçınılmazsa zevke bakacaksın amına. Geliyoruz.
Oğlum ne oynadım da öldüm.
Ama ben buraya tek giremem. Aha.
Helal sana, çok iyi attın.
Malzahar burada. Malzahar ejdere başladı amına.
Ya,
Ne oluyor abi orada? Rüzgar.
dağ verdi.
Rüzgar verdi amına koyayım, ne dağı? Güzel map verdi.
Ay. Aynen kanka. Şaka ya. Beyin falan lazım amına koyayım ya. Oo çok iyisin lan. Bir daha yapma öyle. Nasıl yaptın o hareketi?
Lan vuracak sandım, vuramadım.
Çok iyi plays'di lan. Ben bunu kapak fotoğrafı yaparım.
Sus, yüreğini sikerim senin. Aha. Aha.
Ya bir ağız tadıyla base atacağım. O ne lan mızrak?
Oo. Pantolon var orada. Sende nasıl kaldı lan o?
Ürün.
Adam havada öldü amına. Senin mızrağın var, benim silahım var.
Mızrak.
Ne yarramsa.
Hadi oğlum sık. Onu da sık. Helal.
Aa! Arkaya ultide ölmüşüm lan. Twitch gelmiş. Sizi gözünüzü sikeyim ben.
Lan!
Ne oldu yarram? Ölüyor mu amına koyayım?
Puh. Ay.
Oo. Bir şey mi attı o bir oraya? Oo. Oo. What? Bu ne?
Oha. Bu ne lan? Oğlum bizim takım gereksiz dalmanın sözlük anlamı amına koyayım. Böyle hadi yat. Onu Ekko çalarsa çekin siz. Tamam.
Let's go yok amına koyayım. Vay amına.
6 tane Q atarsam işte W ile beraber. Ananın ama öldüm. Oh.
Ne oluyor oğlum orada?
Oğlum Pantheon tek atıyormuş.
Evet. Bir yere ulti atıyor yalnız o ha.
Ha. Kafama. Oha amına koyayım ya. Ha sonra?
Twitch'in sıçrası yok. Ekko'nun da yok. Hadi öl. Salak. Öldü mü? Ha, ölmedi. Ananı avradını. Helal lan. Oo, burada biri var.
Çok güzel. Hı?
Yat oğlum. Ya al istediğini al.
Jhin I love you. Amına koyayım.
Oğlum. Ölüyorum. Aptal oğlu, buradayım.
Oha Shaco öldü aman ha.
Ne bu? Ne pususu?
Baskın.
Tamam, bu amcık çıktı ya.
Geri geliyor bana arkadan. Ultiyi bozdum amına koyayım.
Ejder.
Ekko burada bak ha. Şu tarafta. Twitch zehir attı.
Oğlum siz ruh hastası mısınız amına koyayım ya?
Well played.
Ekko'yu keselim. Baron alalım.
Hı. Geliyorum. Mid'i bana bırakın. Ben oradayım.
Ya Shaco. Harbi senin yani mavini de redini de ya.
Alalım alalım.
Başla. Başlayın. Aha burada.
Oo, Jinx ultisi geldi buraya.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye bıraktınız?
Ve adamlar bıraktı. Shaco herkesten önce bıraktı Baron'u.
Ya oğlum. <laughs> Deli taklidi yapacağım şimdi.
Pantheon burada. Ya ananın amıymış ya. Sen Pantheon mal oldu amına, öyle bir oyun yok. Oo yeah.
Sen adamsın.
Ya şu Twitch'teki item iğrenç. Ben öleceğim ya, satmayayım.
Adam çok güzel.
Oha be kanka. Ay.
Hareketlere bak. Amını siktimin oğluna. Bak Pantheon burada.
Yürü Panta, gel benimle.
Kanka ne yapalım Baron?
Baron. Bak bak bak. Adamlar.
Aman. Dikkat et ha. Sen ölmemen lazım.
Onu biliyorum da.
Oo, Jinx'e bak. Malzahar burada.
Pant'ın canı yarı. Hadi oğlum.
Of.
Bak Jinx'e vur artık.
Geldim. GG.
Oğlum gel lan Teemo. Oh be.
Güzel oyundu yalnız.
Vallahi güzel oyundu. Vallahi bir an bitmeyecek sandım ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.